Merhaba arkadaşlar. Yine saç boyayacağız. Şöyle göstereyim. Bir öncekinde de boyadım ama onu short olarak attım. Çünkü vaktim yoktu. Şimdi farklı bir ilk defa deneyeceğim bir marka var. Bir de uygun fiyatlı olsun diye de değişiklik yaptım. Biraz daha koyutmayı düşünüyorum diplerimi. Bee Beauty'nin 9.1 küllü sarısı deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bunun kutusuna atmıştım, o yüzden böyle göstereyim. Şimdi sadece ama diplerle buraları farklı yapacağım. Önce dipler için hazırlıyorum. İki kutu aldım ama önce birini yapacağım. Diplere yeter zaten. Hep L'Oreal kullanıyordum ama bunun da L'Oreal'in de aslında 9.1'i var. Ama ben bir videoda gördüm, o bu tondaki sarı da çok grilik yapıyordu. O yüzden cesaret edemedim. O kadar da gri istemiyorum. Daha böyle kahve gibi, daha böyle soğuk küllü bir ton istiyorum. Bakalım bu nasıl olacak hiç bilmiyorum. Bir defa böyle uygun fiyatlı bir şey deneyeceğim. Gratis markası zaten bu. %9'luk oksidanın yerine döküyorum. Ama şimdi dibim tabii ki koyu olduğu için turunculaşma oluyor. Açmadan yapıyorum. Bunun için de içine gri atacağım. Füme gri. Böyle çeyrek tüp gibi düşünüyorum. Biraz turunculuğu yapmasın diye bakalım. Short attığımda da yine saçlarımı açıp üstüne 10 numara L'Oreal'le yapmıştım. Bu kadar yeter herhalde. Yani şu kadar. Çeyrek tüp diyebiliriz. Ama açmadan bir şeyler yapmak istiyorum artık. Çok yoruyor çünkü saçı. Bir öncekinde de bayağı zor oldu.
Ama şimdi o çeyrek tüp koyduğum şeyin kadar azıcık daha bundan ekleyeceğim. Birazcık daha. Yoksa kalın olur. Birazcık da bundan ekleyelim. Yalnız bayağı katı bir boyaymış. Biraz gri de ekleyince bayağı katı oldu bu. L'Oreal'de alışmışım, o biraz daha sıvı. Bayağı şey bir şey ya, kalın. İyi, bunu çok iyi karıştırmamız lazım çünkü grilik falan iyice dağılsın içine. Parça pinçik kalmasın ama çok iyi karıştırdım düşünüyorum. İşten geldim, hemen hızlıca boyamam lazım. Hiç vaktim yok. Yani telefondan boyamak ne kadar zor. Şeyden, kameradan. Evet.
Oh, arkaları da ayna yardımıyla boyayıp geldim. Şimdi dipleri bir 20-25 dakika bekleteceğim. Ondan sonra da buralar için karışım yapacağım. Bekliyoruz. Şimdi 20 dakika oldu arkadaşlar. Şimdi buraları için bir karışım yapıyorum. O da buralarım çok açık olduğu için %9'luk değil, şöyle %6'lık bir oksidanım vardı. Bununla yapacağım. İçine yine 9.1 koyacağız. Bayağı katı bir boya ama. Sıkarken de zor çıkıyor yani. Buraları da yine çok uçlarını boyamayacağım ama şuraları da böyle bir 15 dakika falan bekletirsem yeterli olacak. Buraları zaten gri falan koymayacağım. Zaten çok açık. Bayağı zor karışıyor. Kolum kas yaptı. Vallahi çok katı ya. Çok katı bir boya. Yani bunu ben şişede yapayım desem ben nasıl sallayacağım? Şişede yapmayı düşünüyordum. Çok katı yani bu. Güzel olursa onu da denerim ama çok katı. <clears throat> Şimdi yine eldivenimi takayım. Ay, yoruldum. Hiçbir fikrim yok nasıl olacak. Bilmiyorum. Ama nasıl süreceğim şimdi? Dur şuraya bir ayna koyayım yine. Soğuk hiçbir fikrim yok.
Günaydın arkadaşlar. İşe gidiyorum. Akşam çekemedim. Çok geç oldu. Buraları 15 dakika demiştim ama 5 dakika bekledim. Çünkü bayağı griymiş yani. Sanki gri boya boyadım ben saçımı. Dipler için asla önermiyorum ama küllü sarı isteyenler bayağı yoğun bir küllüsü var. İstediğimden daha bile fazlası ama akacak zaten. Görüşürüz.